İftarın da sahurun da yapıldığı, sohbet ve muhabbetin de yapıldığı, sanatın da olduğu alan haline getireceksin. Eğer getirmezseniz bu çocuklar nefes aldıkları yerler aslında onların boğazlanıp kanlarının akıtılacağı yerler. Şimdiden kendi kanlarını akıtacak adamlarına para harcattırıyoruz. Kendi evlatlarımıza yapıyoruz bunu. Ve bunu yaparken de şunu söylüyoruz. Hayır oğlum, oraya gitme. Sende ne var? Sen onu tutabilmek için bir mücadele vermen lazım ki burada şu kayda düşeyim. Peygamber aleyhissalatü vesselam değil midir ki bu uğurda şiir söyleyene harçlık veren? Beyefendi, neyin kıyasına giriyorsunuz? Şimdi sizin anlayamadığınız, onların anlayamadığı mesele şu. Televizyonu açarsın, film seyrediyorsun, Amerika en güçlüsü. Program açıyorsun, İsrail zaten en güçlüsü. En güçlü, en güçlü, en güçlü. Abi o zaman bana yapacak bir şey kalmıyor ki.
İstihbarat da en güçlü, şurada en güçlü, sinemada diyorsun yani.
Açık ve net olarak söylüyorum ve çok net söylüyorum. Dünyanın iki tane tarihe geçecek iki gerizekalı istihbaratı vardır. Biri Mossad'tır, biri Çin istihbaratıdır. Tarihe geçer. Her alanda da ispat eder. Sebep ne biliyor musun? Adamların tek farkı şu. Maşa kullanmasını iyi bilir, parasını verir ve izah etmesini iyi bilir. Yoksa ondan hariç gerisinde hiçbir şey yok. Sebep ne? Çünkü dünyanın en korkak milleti Siyonistlerdir. Parası.
Ama o zaman hayallerini anlatmayı, satmayı, marketingini yapmayı sahneleyecek çok iyi küresel bir harita kurmuş hocam. Küresel bir medya kurmuş adam.
Tamam. Şimdi o küresel medyanın dışında bugün ben bu televizyonda konuşabiliyorsam sevgili izleyicilerimiz de şunu yapmak zorunda. Bu kanalı desteklemek zorunda.
Ve bu kanalları buna benzer dijitalde her yerde.
Burada da konuşulabiliyorsa bu kanalı ve bu kanala benzeyen bütün kanalları desteklemek zorunda. Diğerini kapatmak zorunda. Efendim kapatın deyince kızıyorlar. Ya buranın büyümesi için buranın reklam alması lazım değil mi? Buranın bir kazanç elde etmesi lazım ki daha iyi işler yapsın. O zaman desteklemek zorundasın. Şimdi meselenin farkı şuradan kaynaklanıyor. Siyonistler, bakın ne enteresan bir şey var. Batı yakasına öyle bir filmotografi gönderiyorlar ki Hizbullah, Hamas, aklınıza gelen her şeyi terörizmin merkezi olarak adlandırıp gösterebiliyorlar.
Hı hı.
Peki biz bugün neden kendi ülkemizde oturup soykırım tarihi üzerine başlı başına sıfırdan bütün detaylarıyla belgeseller çekmiyoruz? Çünkü son yüzyılda 350 milyon insan öldürdünüz ya.
350 milyon bu resmi rakam kardeşim. Amerika'nın, İspanya'nın, Fransa'nın, İngiltere'nin, İsrail'in de dahil olduğu ve teşne olduğu ve parasıyla destek olduğu 350 milyon insan katledilmiş.
Çin'in de kendi vatandaşını katlettiği 30 milyonu da ekleyelim mi oraya hocam?
Stalin'i de ekle. Japonları da Mankurtçılarını da ekle. Hepsini ekle. Peki bunları ekledin. Geriye ne kaldı? Geriye sadece inançlı, vicdanlı olan bir tek İslam'a müntesip olan Müslümanlar kaldı.